Rad suresi yedi. Tekrarlayan yedilere de Cenab-ı Allah dikkat çekmiştir. Onun katında her şey bir miktar ölçü ve denge iledir diyor Cenab-ı Allah. Ayetler onlar da ölçüyle. Her şeyde bir ölçü var. Ayetin içinde ölçülere baktığımızda ebcedler çıkıyor işte. Ne diyor Cenab-ı Allah? Onun katında her şey bir miktar ölçü ve denge iledir. Her şey. Atom, harfler, rakamlar, her şeyde bir ölçü vardır diyor. Altın oran mesela bir ölçüdür. Her canlıda altın oran var. Bak Cenab-ı Allah diyor ki Rad suresi kırk ikide bu yurdun sonu kimindir? Bu yurdun sonu kimindir? İnkar edenler pek yakında bileceklerdir. Şeddetsiz bin dokuz yüz doksan, şeddeli iki bin yetmiş dört tane veriyor. Mehdiyet'in en şaşalı devirleri, en güçlü devirleri. bin dokuz yüz doksan iki bin yetmiş bak diyor ki bu yurdun, bu yurdun sonu kimindir? Kime aittir? İnkar edenler pek yakında bileceklerdir. Ayete bak ne kadar manidar. Bir tane bu ayet ve bir tane ebced çıkıyor bin dokuz yüz doksan. Eğer şeddeli olursa da iki bin yetmiş dört. Rad suresi kırk iki. Bu yurdun sonu kimindir? Dünyanın sonu kimindir? Kimindir? Mehdi'nindir. İnkar edenler pek yakında bileceklerdir. Deccal yanlıları, tağut yanlıları, inanmayanlar, müşrikler, her türlü topluluk pek yakında bileceklerdir. bin dokuz yüz doksan, şeddeli de iki bin yetmiş dört tane veriyor. Rad suresi kırk iki. Şimdi ne kadar manidar. İbrahim suresi. Allah diyor ki on beşinci surede fetih istediler. Hicri on beşinci yüzyılda da bakıyor ayet. on beşinci ayet. İbrahim suresi on beş. Fetih istediler. Biz istemiyoruz fetih şu an. Dünya İslam'a hakim olsun, fethedilsin. Ama ilimle, irfanla fetholsun istiyoruz. Fetih istediler. Sonunda diyor Cenab-ı Allah, her zorba inatçı, her zorba inatçı bozguna uğrayıp yok oldu gitti, yıkıldılar diyor Allah. Ebced'i bin dokuz yüz doksan üç yılını veriyor.
Maşallah.
Yine Mehdiyet'in şaşalı atak yılları. Maşallah. Bir tane ebced'i var. O kadar.